Kızlar, bu ayı yine eve girmiş.
Anne ne yapacağız? Çok korkuyoruz.
Korkmayın, korkmayın. Sanki size bir şey yapmayacak gibi. Acaba karnı mı acıkmış Ayşe? Senin oyuncağını mı istiyor?
Aa evet. Bu onu yavrusu sanmış olabilir.
Evet, onu yavrusu mu sandı acaba? Onun için mi geldi bizim eve? Nasıl göndereceğiz biz bu ayıyı Gökçe? Yanınıza kadar geldi. Koltuğun üstüne çık Gökçe, koltuğun üstüne çık. Ayşe'yi de al yanına. Ayşe, Ayşe çık ablanın kucağına. Bana baktı. Bana baktı, gördünüz mü?
Evet.
Sizi görmüyor, arkasında kaldınız. Sizi görmüyor mu acaba? Lütfen gider misin ayıcık? Ayağa kalktı bakın, ayağa kalkınca kocaman oluyor. Gökçe ile Ayşe korktu. Orada kalın siz, sakın oradan aşağı inmeyin. Belki bir şey yapar size. Bak, çıkardığı sese bakar mısınız? Acıkmış bence bu Gökçe. Ayşe bu acıkmış.
Ayılar ne yer?
Ayılar ne yer?
Bal.
Evet, hemen gidip biraz bal mı getirsek? Balı ona gösteririz, belki gider. Oyuncak kutusunun üstüne çıktı. Oyuncaklarımızı eziyor bu ayı.
Hayır.
Oyuncaklarımızı kıracak. Ay yanınıza geldi. Ayşe'nin ayaklarını ısıracak. Korktun mu Ayşe, bu oyuncakları kıracak. Geliyor. Ayağa kalktı. Ayıcık merhaba. Çok mu sevdin bizi? Kapıyı açalım da sen bu odadan çık ayıcık. Arkadaşlar yanıma kadar geldi. Acaba sevebilir miyiz onu? Sevelim mi onu? Bakın hiçbir şey yapmıyor galiba, bu zararsız bir ayı. Gökçe, onu biraz sevmek ister misin? Dur bir dakika. Dur bir dakika. Otursun. Ha, oturdu. Sevecek misiniz biraz onu? Yaklaş biraz, yaklaş. Ay korkuyorlar. <laughs> Ayı ısırabilir. Ay Ayşe senin yanında. Gökçe sevmeye karar verdi. Bak bir şey. Ay ayağa kalktı Gökçe. Ayağa kalktı. Bak demek ki kendine dokundurmak istemiyor bu ayı. Eyvah, Ayşe orada kaldı. Ayının yanında kaldı arkadaşlar. Ayşe, ama bu ayı bir şey yapmıyor Ayşe. Korkma sen, tamam mı? Ayşe senin yanına geliyor. Gökçe sen git Ayşe'nin yanına arkadan. Git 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 git. Ayşe korkacak. Kaç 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 kaç. Gökçe ile Ayşe koltuğun üstünde kaldılar. Ayı onları sıkıştırdı orada. Ay yoksa zil çaldı. Kapıda yine bir ayı mı var yoksa? Kapıdan da sesler geliyor ama ayı zili çalamaz ki. Komşu herhalde sesleri duydu geldi arkadaşlar. O da korktu belki ayının seslerinden.
Kaç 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 oradan kaç. Çabuk.
Ay.
Kaçın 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 kaçın. Gökçe hemen babana söyleyelim gelsin bu ayıyı buradan çıkarsın. Nasıl çıkaracak baban da bilmiyorum ki.
Tamam.
Arkadaşlar videomuz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hadi ayıcık hadi sen de git buradan.
Evet.
Git ayıcık hadi.
Sen git.
Gitmez ki böyle de. Bütün oyuncakları kıracak bu ayı. Değil mi? Karar vermiş.